Hemen buradayım bak. Aç orta aç orta orta. Geldim yanına. Ne sen de. Atalım. İleri git. Hadi lan bas ver. Be. Ben buradayım. Ay ananı senin ben. Bas at diyoruz lan sana. Sönme anama sönme. Çık lan dışarı oynamıyoruz. Çık dışarı. Yok ya. Bana mı kapatıyorsun lan sen? Yallah. lan. Geri bas sen. Geri bas Aga ne oluyor sana aga? Gel lan eline. Lan bana bak, bir daha bu çocuğa elini kaldır, senin elini kopartırım ha. Şaka yapıyorlar abi. Yapmayacaklar lan. Yapmayacaklar. Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak, elini kaldırmayacak. Kimse bu çocuğa bir iş yaptırtmayacak, anladın mı beni? Abi benim için önemli değil. Benim için önemli lan. Benim için önemli. Ne oluyor kardeşim? Hayırdır, nedir senin derdin ya? Hayırdır, ya. ne yayla ne yayla konuşuyor. Ben bu çocuk gibi o tokatları yememek için kendimi yaktım lan. Bir senelik cezamı dört sene yattım lan. Bu çocuğu ezdirmem size. Ya herkes senin tecrübeni yaşayacak diye bir şey yok ama değil mi? Lan konuşma! Konuşma lan! Tamam. Tamam dağılın. Olay çıkarmayın. Büyütmenin bir alemi yok ki kardeşim. Aramızda şakalaşıyoruz. Uzatma. Hadi ya oynayacaksın koyunalım. Yok sürükme ama ya ya. Ya. Bir sıkıntım yok abi. E, Benim için ol. önemli değil. Hadi Benim yüzüme kimsenin kötü olma. Ne zamandan beri buradasın sen genç? Bir buçuk yıl oldu abi. Hayırdır neden? Cinayet namus belası işte ama Sevdiğim kızın yanındaki çocuğu öldürdüm. Allah kurtarsın. Devam beyler, devam hadi.